Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili boğalar, baylar ve bayanlar. Bakalım bu hafta içerisinde sizleri neler bekliyor. Neyse haliniz o vakit o çıksın falınızda diyelim. Bu arada sizler de kanalıma beğeni yaparak, like atarak, yorum yaparak destek olursanız süper olur. Sizlerin de destekleyenleri bol olsun arkadaşlar. Bakalım. Neyse haliniz boğa burcu bay ve bayanları o çıksın falınız diyelim arkadaşlar. Güzellikler sizleri bulsun arkadaşlar. Sevgili boğalar. Yüreğinizi alıp götürmüş bir kişi var. Bu kişiye çok kızıyorsunuz. Madem böyle yapacaktın, neden bir ilişkiye başladın? Madem beni yarı yolda bırakacaktın, niçin bu şekilde yaptın diye. İş hayatınızda bazılarınızın o kadar güzel başarılı olacak ki arkadaşlar. Bir kutlama yapabilirsiniz. Özellikle bazı boğa burcu bay ve bayanları ben zirvedeyim diyorsunuz bakın. Zirve benim hakkım der gibisiniz. Sizi yükseldikçe böyle çekemeyen birileri var ama ve lakin sevenleriniz de var arkadaşlar. Resmen sizi yükseklerde görmek isteyen, yükseklerde görmekten haz alan, mutluluk duyan birileri var. Size büyük bir yardımı dokunuyor. Özellikle bir kişinin bu yakın bir süre içerisinde tanıdığınız biri de olabilir. Halihazırdaki bir kişi de bilemeyeceğim. Lakin bakın sizi yükseklerde görmek o kadar çok hoşuna gidiyor ki. Sizin başarınız ile övünüyor diyebilirim. Hani bazı insanlar hasetlenir ya, o şekilde değil. Tam aksine sizin başarınız ile gururlanıyor gibi çıkmış. Kutlamalar yapıyorsunuz. İsminde S harfi olan bir tanıdığınızla böyle beraber bir yere gidebilirsiniz. Bir kutlama yapabilirsiniz. Ya da sizin adınızda S harfi olabilir. Sanki yeni bir kapı, yeni bir pencere açılıyor. Aynı çatı altına da girebilirsiniz. Mesela ne olabilir? Ayrı eve çıkmak istiyorsunuzdur. Ayrı eve çıkabilirsiniz. İlahi size güzel bir çatı, güzel bir kapı aralıyor. Ya da iş hayatınızda olumlama olabilir. Böyle kadehleri, kupaları böyle kaldırıyor gibisiniz. Resmen bakın her iki tarafta elinde böyle bir şey kutluyorsunuz. Sizin ya da o kişinin isminde S harfi olabilir.
Güzel bir at kafanız çıkmış arkadaşlar. Muradınıza nail olacaksınız. Muradınıza doğru koşuyorsunuz. O kadar güzel bir at kafanız çıkmış ki. Hanenize, yuvanıza, evinize yılan gibi süzülmek isteyen, çok yakınınızda olan bir kişi var. Uzakta değil ama bu kişi yakında. Durduralım arkadaşlar. Yani böyle sizinlik yapmak isteyen, böyle sinsi sinsi davranan bir kişiye dikkat edin diyor fincanımız. Aslında böyle kara bulutlar, sinsiler, hıyanet, ihanet durumları var ama güzel gelişmeler de var. En güzeli de yükseldikçe yükseliyorsunuz arkadaşlar. Bununla ilgili de bir kutlama yapacaksınız. Şahlandıkça şahlanıyor, yükseldikçe yükseliyorsunuz. Tepelerdesiniz. Güzel çıkmış, o kadar güzel çıkmış ki. Siz yükseldikçe etrafınızdakilere de böyle yardımınız dokunuyor. Kalabalık bir iş ortamında çalışabilirsiniz ya da sizin şubeli bir iş yeriniz olabilir. Burada böyle hoşunuza gitmeyen durumlar var. Arkanızdan konuşanlar, herkesin arkasından konuşulur ama böyle bir kişinin konuşması biraz ağır olabilir ya da ne bileyim bu konuyla ilgili böyle tatsız bir durum yaşayabilirsiniz. Kan bağınızdan olan birilerle ilgili böyle 4 kişi yan yana çıkmış sevgili boğalar. Bu 4 kişi o kadar fena, o kadar felaket dedikodu yapıyor ki dedikodu kazanı gibi kaynatıyorlar. Bunlarla ilgili laflı ortamlar var, sözlü ortamlar var. Ufak bir münakaşa yaşayabilirsiniz. Canınız sıkılmıyor desem yalan olur. Onun sonrasında da bir aydınlanma süreciniz başlıyor diyebilirim. Dileğiniz, muradınız inşallah olacak. Aklınızda, hayalinizde maddi anlamda güzel bir proje var. Bu projeyi hayata geçireceksiniz. Kedi şeklini almış, böyle size çırmık atmaya, tırmalamaya çalışan, yüzünüze yüzünüze gelmeye çalışan da bir kişi var. Bu kişiye dikkatli olun diyor. Uzak bir mesafede oturan bir tanıdığınızdan aslında hiç sizden haz etmiyor desem yeri ama iyi gibi davranıyor şu an. Bununla ilgili de bir uyanış evresinde olabilirsiniz. İsminde T harfi olan birinden ufak bir moral bozucu haberiniz var. Ama önemsemeyeceksiniz. Duymazdan gelecek, görmezden geleceksiniz. Benimle ilgili bir takım sırları ortaya çıkardılar da ne oldu dediğiniz, isminde çift A olan Bir hanımefendi var, Y harfi olan iki tane hanımefendi var ve iki tane de beyefendi görünüyor burada. Birinin ismi A ile başlayabilir, diğerininki F ile başlayabilir. Bunlarla ilgili sıkıntılarınız var. Hiç bunları haz etmiyorsunuz, haz almıyorsunuz ama konuşmak zorundayım der gibisiniz. Size daha fazla sarmalarından ve belki de söyledikleri şeyler doğru dahi olsa daha çok yaygara yapmalarından korkuyorsunuz. Yaymışlar yayacağı kadar ama olsun diyorsunuz. Kalan sahalar benimdir der gibisiniz. Çünkü utanmaz birileri. Bakın sizin her yüzünüzü gördüğünüzde zaten sen şunu yaptın, sen bunu yaptın diye sizi yerin dibine sokan insanlar, sizi koruyan, kollayan insana da böyle bir takım yanlışınız olmuş olabilir. Bununla ilgili bir vicdan muhakemeniz var. İsminde P harfi olan, N harfi olan bay ya da bayansınız. Güzel bir işiniz hallolacak. Çok sevdiğiniz bir arkadaşınızdan size ufak da olsa bir hediye gelebilir. Çam sakızı çoban armağanı gibi düşünün. Yeni bir birlikteliğe merhaba diyor gibisiniz. Yeni bir aşk söz konusu olabilir diyor burada. Tanışmalarınıza dikkat edin diyor. İki kişiyi, üç kişiyi aynı anda idare eden biriyle tanışabilirsiniz. Bir ilişkiniz başladığı gibi bitebilir. Özellikle size çıkma teklifi edecek, arkadaşlık teklifi edecek, niyetinin ciddi olduğundan bahsedecek. Sonrasında size fazla uzun sürmeden bu kişinin bir yamuğunu göreceksiniz. Ama başladığı gibi de bitecek. Fazla buna tevazulu davranmayacaksınız. Ben şu yüzden bitirdim de demeyeceksiniz. Kendinize sardırmayacaksınız. İki tane iş teklifiniz var. İki farklı alanda iş teklifi geliyor. Böyle fazla kendinize güveniniz yok gibi. Çünkü neden bilmediğiniz, görmediğiniz bir işte olabilir. Bu yüzden de sıkıntı yaşamamak için sanki bunları reddedecek gibisiniz. Kan bağınızdan olan, baba tarafından olan bir hanımefendiye çok kızıyorsunuz. Böyle bayağı bir 100 kilo olabilir bu kişi. Kilolu bir bayan. Bu bayan yüzünden bir takım sıkıntılar yaşamışsınız. Felaket bir şekilde buna kızdığınız görülmekte. Kısa boylu şişman bir beyefendi görünüyor burada. Sizden bayağı bir faydalanmak istemiş. Etinizden, sütünüzden, budunuzdan. Yani şehvet ve şehvani duygular içerisinde bayağı bir girmiş. Sizden bayağı bir faydalanmak istemiş. Bir takım ilahi güçler tarafından engellenmeler olmuş. Amacına ulaşamamış. Şu an belki ufak tefek laflar, sözler çıkmış olabilir o konuyla ilgili. Aa, olur mu efendim öyle şeyler? Aa, çok ayıp diyor ama içi öyle demiyor. İçi bulgur kazanı gibi kaynıyor. Size karşı aşk, şehvet doruklarda.
Ama imkansız durumlar var. Birincisi aranızda en az 10 yaş var. İkincisi sanki bir taraftan bir tarafın ayağı bağlı gibi. Yani ya sizin ya onun. Böyle birisi resmen ayağı bağlı olarak çıkmış. Bir birliktelik var burada. Tam evlilik aşamasına geldiğiniz bir sürede bir takım karşınızdaki kişinin olumsuz hal ve hareketlerini göreceksiniz. Bununla ilgili bir ikilemde kalabilirsiniz. Üçlü bir vadede iki aile arasından, aile büyüklerinizden bir kişiden böyle bir haber alacaksınız. Apar topar bir yere gitmek üzere olabilirsiniz. Aniden fazla hazırlık yapmadan elinize ufak bir çanta alıp 3-5 böyle çok lazım olanları ne olabilir? Telefonunuz, şarjınız, şununuz, bununuz, öyle aşırı bir bavuldu şuydu buydu uğraşmayacaksınız. Ufak bir çantaya 3-5 ana malzemeleri diyeyim ben size, alıp hemen yanınıza. İnsanlar çünkü dışarı çıkarken bile hemen telefonunu, şarjını, şunu bunu atıyor. Öyle düşünün. Hayretler içerisinde kalacağınız bir haber alacaksınız. Böyle adam olmaz gibi gördüğünüz bir kişinin adam olduğuna şahit olabilirsiniz. Vay be, hani o da bunu başardıysa herkes başarabilir gibi. Mesleğini eline almış bir kişi var. Aslında hiç bu başarıları o kişiye yakıştıramıyormuşsunuz desem yeri. Yüreğinizi yaralayan, yüreğinize sıkıntı veren kişi her kim ise bununla bir artık orta yol bulacak, bir anlaşacaksınız. Her iki taraf da birbirini seviyor çünkü arkadaşlar. Sen benim unutulmazımsın diyor burada birisi. Resmen sen benim unutulmazımsın. Ne yapayım unutamıyorum diyor. İki kişi tarafından paylaşılamıyorsunuz sevgili boğalar. Etrafınızda iki kişi var. İki kişi tarafından paylaşılamıyorsunuz diyebilirim. <clears throat> Sıkıntı, stres olduğu gibi gidiyor arkadaşlar. Güzel bir paranız gelecek. Bu para bir güzel elinizden çıkacak. Bu para elinizden çıktığında sıkıntınızdan da kurtulacaksınız. Sanki böyle sizi sıkıştıran bir borç ile ilgili, para ile ilgili sıkıştıran bir kişi var. İnşallah dileğiniz olacak. Bir kişi var. Bu parayı ödeyeceksiniz. Daha sonra büyük bir ferahlama ve refaha kavuşacaksınız. Birinden bir para almışsınız. Güzel bir para almışsınız. Bunu geriye ödeyemediğiniz için yapmayacağınız bir şey yapmışsınız. Sanki sizin olmayan bir şeye el uzatmış, onu oradan almış, oraya kapatmışsınız. Bununla ilgili bir pişmanlığınız var.
Kanat takıp sizin yanınıza gelmek isteyen bir kişi var. Uzak bir mesafede olabilir. Resmen kanatlanıp yanınızda olmak istiyor. Güzel bir anınız mı olacak, mutlu bir anınız mı olacak ya da size bir sürpriz mi yapacak bilmiyorum ama sanki elinde paketler de var. Hediyesiyle birlikte gelmek istiyor. <clears throat> Sizi iki kişi arasında kalmışsınız, kalacaksınız, paylaşılamıyorsunuz. Fincanınızda da çıkmıştı. İki tane kişi resmen kafanızı kurcalıyor. Bunlardan bir tanesi çok iyi, iyiliğin dünyada vücut bulmuş hali diyebilirim. Diğeri birazcık böyle yani gelip geçici hevesler gibi görünüyor. Bunu ayırt edeceksiniz. Şu an bekleme enerjisindesiniz. İkisine de ne evet ne hayır bir şey dememişsiniz. Bununla ilgili düşünceleriniz var. Baş harfi C olan bir beyefendiden bir anahtar ya da ne bileyim anahtarla ilgili bir mevzu gündem olabilir. Olgun, sizden yaşça büyük bir kişi görünüyor burada arkadaşlar. Sanki size sürekli bir öğüt veriyor. Sürekli bir nasihat veriyor. Artık bıkmışsınız ama sizin iyiliğinizi düşündüğü için. Manevi yönden, ruhsal yönden böyle bir şifalanmanız olacak. Karmaşık gibi görünen durumları maneviyata yönelerek halledeceksiniz arkadaşlar. Dualara, maneviyata yönelerek. Bu sayede hem çıkmaz gibi sokaklardan böyle resmen bir kapı bulacak çıkacaksınız. Hem de dileğinize kavuşacaksınız. Aklınızda ve kalbinizde her kim var ise o kişi size büyük bir sevinç yaşatacak. O kadar büyük bir sevinç yaşatacak ki resmen güzel bir sevinç yaşatacak size. Mutluluktan havalara uçacaksınız sevgili boğalar. Okul ortamı, eğitim ortamı, öğretmen de olabilirsiniz, öğrenci de olabilirsiniz. Sanki böyle okulla ilgili bir durum var. Orada canınızı sıkan böyle bir grup var. Onlara acayip sinir, acayip kıl oluyorsunuz desem yeri. Bulaşmak da istemiyorsunuz. Biraz serseri takımı gibi diyebilirim. Sanki böyle sen beni köşeye sıkıştırdın diyen bir karşı cinsiniz var. Bir yalanını, bir hatasını yakalamışsınız. Şu an size karşı mahcup. Utanç içerisinde size karşı mahcup diyebilirim. Bir karşı cinsiniz bu. Aşk hayatınız ile ilgili gibi görünüyor. Evet sevgili boğacanlar, buraya kadardı. Hakkınızda hayırlısı olsun. Olumlamalar sizleri bulsun. Olumsuzluklar değişim dönüşüm için evrene iade olsun. Atla deve değil. Bakalım keyif amaçlı, eğlence, terapi amaçlı fala inanmayalım, falsız kalmayalım arkadaşlar.
Günlükte ne fallar açıyoruz. İlla ki o fallara umutla <laughs> kendimizi bağlamak zorunda değiliz. Burç yorumu gibi düşünün. Uyabilir, uymayabilir. Bakalım tarot okumanız ne diyecek bu hafta sizleri tarot okumanızda neler bekliyor? Size bir takım olumsuzluklar yaşatmak isteyen, size düşmanlık besleyen birilerine karşı dikkatli olun. Gizli düşmanlara dikkat edin diyor arkadaşlar. Etrafınızda gizli düşmanlar var. Gizli düşmanlara dikkat edin. Maddi, manevi, parasal yönden kendinizi bir çıkmazda hissedebilirsiniz. Ya da bir yatırım yapmışsınızdır. Bir yatırım yapmak üzeresinizdir. Bu yatırım ile alakalı böyle birilerinden bir destek, bir yardım bekliyorsunuz. Bu beklediğiniz destek ve yardım kartlarımıza göre sanki gelmeyecek gibi. Beklediğiniz kişiden değil de beklemediğiniz birinden hani bu destek gelebilir. Bu yüzden bir karmaşa, bir kargaşa yaşayabilirsiniz içinizde. En güvendiğim insan bile bana arkasını döndü, sırtını döndü diyeceğiniz bir süreçten geçiyor gibisiniz. Sanki burada diyor ki seni sevgisiz, ilgisiz, alakasız, soğukta, karda ve kışta bırakmak isteyen birileri var. Bunlara karşı uyanık olacaksınız. Uyanık olduğun bunlar tedbir amaçlıdır. Uyarıcı kartlardır. Uyanık olmadığınız sürece arkanızdan bıçaklamak isteyenler, arkanızı döndüğünüz an hançer darbelerini sayısızca vurmak isteyenler var mı? Elbette ki var. Hem de çok fazla sayıları. Gizli düşmanlarınızın sayısı o kadar fazla ki ne ben söyleyeyim ne siz merak edin diyeyim. Aslında bunların farkındasınız. Yüzünüze gülen herkesi dost sanmayın diyor kartlarımız. Yüzünüze gülen fincanınızda çıkmıştı. Özellikle 3-4 grup var. O 3-4 grup var ya arkanızdan kaynatıyor kaynatıyor, haberiniz yok. Gerçekten arkanızdan kaynatıyor. Sadece yüzünüze iyiymiş gibi konuşuyorlar. Yüzünüzde sizlerden iyisi yokmuş gibi konuşuyorlar. Arkanızdan ne arsızlığınız kalıyor ne yüzsüzlüğünüz kalıyor. Ben size öyle söyleyeyim. Ne utanmazlığınız ne arsızlığınız. Onlara karşı dikkat edin. Onlar gerçek dost değil işte. Dost olur, kan bağınızdan olur, akrabalardan olur. Bilemeyeceğim orasını. Sizi karda, kışta, yalnız, ayazda, soğukta, kimsesiz bırakmak isteyen kişiler var mı? Var. Bu kişilere karşı uyanık olun diyor. Bu kişilere karşı tedbirinizi almanızda büyük bir fayda var görünüyor. Geçmişte yediğiniz darbeleri de unutamıyorsunuz arkadaşlar. Geçmiş süre içerisinde yediğiniz o darbeleri hiç unutamıyorsunuz. İyilik ettiklerinizden düşmanlık görmüş olabilirsiniz.
Maddi anlamda ne kadar sizi parasız koymaya çalışsalar da, ne kadar sizi maddiyatsız koymaya çalışsalar da bakın bir şekilde size yardım ediyor Allahu Teala ya, size gönderiyor. Bir kapı kapanıyor, diğer kapı size açılıyor. Beklediğiniz o koltuğa oturuyorsunuz. Uzun süredir eğer ki bir iş bulamıyor iseniz, çalışmıyor iseniz size güzel bir iş teklifi gelecek. Bu teklifi değerlendireceksiniz. Eli kolu bağlı hissettiğiniz durumlar olabilir. Kendinizi çaresizlik içerisinde hissediyor olabilirsiniz. Bundan tez vakitte kurtulacaksınız. Enerji yükselmeniz olacak. Bakın, enerji vampirlerinden kurtulacaksınız. Enerjinizi böyle aşağı aşağı çekmek isteyen kişileri hayatınızdan sınır dışı edeceksiniz. Bir ortaklık düşünüyor olabilirsiniz. Böyle size de bir ortaklık teklifi edilebilir. Sizler de bir ortaklık düşünüyor olabilirsiniz. Ev almayı, mal mülk almayı, maddi külfeti yüksek bir şey almayı planlıyorsunuz. Ya da aynı evde oturuyorsunuzdur, farklı eve çıkmayı düşünebilirsiniz. Kendinize ait bir ev almayı düşünebilirsiniz. Ev ile alakalı bir konunuz var. Bakın anahtarınız çıkmış burada. Sanki ev ile, bark ile ilgili bir konular söz konusu olacak. Yeni bir yuvaya geçiyor da olabilirsiniz. Hani hayatınızı sevdiğiniz kişiyle birleştiriyorsunuzdur. Yeni bir çatı altına, yeni bir yuvaya girebilirsiniz. Ticaret ile ilgili de yeni adımlar atıyor gibisiniz. Aklınıza daha yani fikirler geliyor. Bu fikirleri hayata geçireceksiniz. Güzel anlaşmalar sizleri bekliyor diyebilirim. Anahtar kartı bakın hem ticaret ile alakalı böyle yeni bir yer, yeni bir mekan arayışı içerisinde iseniz güzel bir anahtar size verilecek. Devir daim işleri olabilir, bir yeri devralabilirsiniz ya da bir ev alımı gibi konularınız gündem olabilir. Hemen yanında da sonsuzluk işareti çıktı. Aklen ve kalben sevdiğiniz kişiyle aşkınız baki diyor. Bu kişiyle aynı çatı altına girme gibi durumlarınız söz konusu olabilir. Ya da aranızdan bazı boğa burcu beyefendileri sevdiği bayana bir ev açma, bir ev alma ya da o kişiyle bir araya gelmek için böyle bir yuva, bir çatı oluşturmak istiyor olabilir ya da bir çatı, bir yuva, bir ev almış gibi olabilir o kişiye. Boğa burcu hanımefendileri sizlerle de aşk anlamında birlik ve beraberlik içerisinde olmak isteyen, aynı çatı altına girmek isteyen, sabırsız bir aşık var gibi. Bu kişiyle aynı çatı altına girme ihtimaliniz var mı? Var. Aşkınız sonsuz, ebedi diyor. Ufak tefek sorunlar yaşasanız da o kadar ciddi sorunlar değil. Sizin ilişkinize zarar vermeye çalışanları, size Zarar vermeye çalışanları zaten hayatınızdan sınır dışı ediyorsunuz. Sınırı, hududu aşan herkesi hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Kendi düşüncelerinizden de korunuyorsunuz, kurtuluyorsunuz bu dönem içerisinde. Mesela size iyi gelmeyen, aşırı derece vesvese yaptığınız konularla ilgili bir arınma sürecinde olabilirsiniz. Bir arınma ayı olacak sizin için. Arınacaksınız bu düşüncelerden. Vazgeçmek, her şeyi yakıp yıkma isteği diyor arkadaşlar. Bazen öyle bir noktaya geliyorsunuz ki vazgeçme enerjisine gelebilirsiniz ama fincanımızla da beraber söylüyorum, vazgeçmeyin. Vazgeçtiğiniz anda kaybedebilirsiniz diyor. Vazgeçmeyin. İş ve aşk hayatınızda karmaşa yaşıyorsunuz. Bakın zihin ve ruh arasında uyumsuzluğunuz var. İnşallah bu uyumsuzluğunuz son bulacak. <clears throat> Beklenilen ve arzulanan her ne ise kısa bir zaman içerisinde gerçekleşmesi diyor. Bakın vazgeçme. Beklediğin o an gelecek. O şeye kavuşacaksın. Kısa bir zaman içinde dileğin gerçek olacak. Sabırsızlanma diyor. Zamanı iyi değerlendiremiyorsun. Bu yüzden bir takım problemler hayatında zuhur edebiliyor. Yani zamanı iyi değerlendirdiğin takdirde, birazcık da sabırlı olduğun takdirde istek ve arzularına, dileğine tez vakitte kavuşacaksın diyor kartlarımız. Böyle iş hayatınızda karmaşıklar, kargaşalar, bayağı bir problemler söz konusu olabilir veyahut da aşk hayatınızda bazılarınız için. Bu yüzden tam vazgeçmek üzereyken sizi içinizden bir ses durduracak. Gitme, vazgeçme ya da orayı terk etme. Yeniden hayat bulacak, dileklerinize, isteklerinize kavuşacaksınız. Kısa bir vadede diyor. Bakın sabrettim, <clears throat> hani böyle yüzdüm yüzdüm kuyruğuna geldim derler ya. Aynen o şekilde olabilirsiniz. Tam böyle vazgeçtiğiniz anda dileğinize yaklaştığınızı anlayacaksınız. Çok kısa bir sürede bu dileğiniz, bu isteğiniz, bu arzunuz neyse inşallah olacak. Evle ilgili konularınız, yatırımlar, ticaretler, aşk hayatınızda aynı eve geçmeler gündem olabilir. Aşkınız zaten baki. Sadece düşmanlıklara dikkat edin. Gizli düşmanlıklar olabilir. Gizli şeytanlar. Bu kişiler sizi bayağı bir çekemiyor gibi.
Arkanızdan vurmak için sıraya geçen bu kişilere uyanık olduğunuz sürece mahal ve fırsat vermeyeceksiniz. Maddi anlamda bayağı bir dardasınız. Bununla ilgili zaten talepleriniz var. Beklediğiniz kişilerden yardımlar görememişsiniz. Ama Allah benim yanımda diyorsunuz arkadaşlar. Bir şekilde beni darda koymuyor. Bana güzel haberler gönderiyor. Zaten işimde, kariyerimde güzellikleri bana bahşediyor. Ne kadar elimi kolumu bağlamak isteyenler olsa da, ne kadar beni çaresiz durumlara düşürmek isteyenler olsa da Yüce Yaratan bunlara müsamaha göstermiyor diyorsunuz. Yükselen ay ya da güneş burcunuz boğa olabilir. Hepiniz için geçerlidir arkadaşlar. Uyanları alın, uymayanları evrene iade edin diyelim. Beni buraya kadar izleyen, dinleyen herkese sonsuz teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Kanalıma minik olsa bir ifade bırakmayı, benden size bir ifade. Sizler de kanalıma minik de olsa bir ifade bırakmayı unutmazsanız harika olur. Sevgiler, saygılar hepinize. Bay bay.